Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gelin bakalım. Bugün sizlerle e, sizlerle bugün şey yaparız. Ya bunu yapmıyoruz ya. Ve önemli haberim var. E, Poppy Playtime yedi dolar mı beş dolar mı falan bir şeydi en son. Bana öyle demişlerdi. Babam onu eğer bir aksilik çıkmazsa alacağımı söyledim. Daha demin babamla tablette konuştum. Snapchat diye bir uygulamadan. O yüzden belki onun videosu gelir. Ama nasıl bir şey olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Şunu Play Store'dan biraz biliyorum. Bunun da inşallah yeni sürümü çıkar. Hadi görüşürüz. Bay bay.